Merhaba, Pınar'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel iki şişle örgü modeli paylaşacağım. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Mesajların yorum yazıp bana destek olursanız da çok sevinirim. Modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsak dört ilmek ve katları. Ben az bir ilmek sayısıyla başlıyorum. Şöyle bir miktar şimdi ilmek alayım. Siz de ne yaparsanız ona göre başlayacaksınız. Sayalım. iki, dört, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. iki ilmek daha alalım. bir, iki. bir düğüm atıp örgümüzü, ilmeklerimizi sıkılıyoruz. Model, ben lastik üstüne başlamıyorum ama siz istediğiniz lastik üstüne başlayabilirsiniz. Modelimiz aslında lastikli istemeyen bir model. Arka yüzden modelimizi kurarak başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek, iki ters ilmek, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz sıra sonuna kadar. iki ters, iki düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek. Burada bizim iki tane düz ilmeğimiz var. Birinci düzümüzü örüp bir doluyoruz. Öteki düzümüzü de örüyoruz. iki ters örüyoruz. Bir düz örüp bir doluyoruz. Diğer düzümüzü örüyoruz. iki ters, bir düz, bir dola, bir düz daha örüyoruz. iki ters, bir düz, bir dola, bir düz daha örüyoruz.
iki ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, üç ters, iki düz, üç ters, iki düz, üç ters, sıra sonuna kadar ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters örüyoruz. üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz diye sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, üç ters. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek ördük. Bakın burada bizim şimdi üç tane düzümüz var. Bu üçüncü düzü, sondaki üçüncü düzü alıyoruz. Bu iki ilmeği şişimizden çıkarıp tekrar bu ilmeklerimizle şişimizi alıyoruz. Bu ilmeği düz olarak örüyoruz. Bu iki ilmeği beraber keserek örüyoruz. iki ters. Bu bakın üçüncü düz olan ilmeğimizi bu şişimizi alıyoruz önden. Bu iki ilmeği de yine sol şişimizi alıyoruz. Yine bunu tek olarak örüyoruz. Bu iki ilmeği düz olarak örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. iki ters. Bakın bu üçüncü düzü Örüyoruz. Bir şişimizi alıyoruz. Bunları tekrar şişimize alıp bunu tek olarak örüyoruz, bir düz. Bu iki ilmeği de birlikte örerek kesiyoruz. iki ters örüyoruz. Yine bakın bu ilmeğimizi alıyoruz. Bunu öne geçiriyoruz. İki ilmeği birlikte düz olarak kesiyoruz. Modelin birinci modelimizi kurduk. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, iki ters. Sıra sonuna kadar iki düz, iki ters. Bir kere modelimizi kurduk. Şimdi ikinci kez kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek. Yine bakın bir düz, bir doluyoruz, bir düz daha örüyoruz. iki ters, bir düz, bir doluyoruz, bir düz daha örüyoruz. iki ters, bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, yine bir düz örüyoruz. iki ters, bir düz, bir doluyoruz, yine bir düz örüyoruz. iki ters. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Şimdi modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra iki düz ördük, üç ters. Burada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmekleri gördüğümüz gibi. Gösterilecek hiçbir şey yok. Onun için ben biraz hızlı örmeye başladım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Burada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. Sıra sonuna kadar böyle.
Modelimizin arka sırasındayız. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. İlmekler yine gördüğümüz gibi. Modelimizin ön sırasındayız. Burada yine ilmeklerimizi kenar ilmeğinden sonra iki ters ilmek. Bakın üç tane ilmeğimiz var, düz ilmeğimiz. Bu sondaki ilmeği alıyoruz. Bu öndeki iki ilmeği çıkarıp yine bunu sol şişimize alıyoruz. Bir tane düz. Bu iki ilmeği birlikte örüp kesiyoruz. Yani ilmek sayımızı eski haline düşürüyoruz. Yine bakın üçüncü ilmeği alıyoruz. Bu iki ilmeği çıkarıp bunu düz olarak örüyoruz. Bu iki ilmeği de kesiyoruz. Bakın bu sondaki üçüncü düzü alıyoruz. Bu iki ilmeği yine sağ şişimize alıyoruz. Bunu düz olarak örüyoruz. Bunun da ikisini beraber kesiyoruz. İki ters. Bakın yine bu üçüncü düzümüz. Bunu da aldık. Bu ilmeklerle bu ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Bir düz, iki ilmeği birlikte kesiyoruz. üç, iki ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizi iki kere kurduk. Ben size bir video öncesi hazırladığım modelimi göstereyim. Bu modelin hangi örgülerde kullanabiliriz? Yetişkin yeleklerinde, yetişkin hırkalarında, yetişkin kazaklarında, şallarda, söylediğim gibi hiç lastik istemeyen bir örgü modeli. Bebek hırkalarında, bebek battaniyelerine de çok yakışacak bir model. Bebek yeleklerine, bebek takımları yapabilirsiniz. Atkılar yapması da çok kolay. Çok keyifli bir örgü modeli.
Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanal videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp bana destek olursanız da çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.